Merhaba sevgili dostlar. Bugün birazcık kontak lensten bahsetmek istiyorum. Kontak lensle ilgili çok sorular alıyorum. Hastalarımdan, genç arkadaşlarımdan. E, tabii biraz genç kız olunca, delikanlı olunca gözlük biraz külfete dönüşüyor. E, daha havalı olmak istiyor. İstiyoruz hepimiz. E, bunu da normal karşılıyorum. Arkadaşlarıma kontak lens vermeyi de çok seviyorum. Çok mutlu oluyorlar ama sınırım var canım arkadaşlarım. on sekiz yaşını doldurmadan, daha doğrusu karışabildiğim yaşa kadar karışmaya çalışıyorum. Ama on sekizin üstünde size karışamadığım için orada duruyorum. Göz, lens isteyen arkadaşıma lensimi veriyorum. Bunun kendi içinde bir takım riskler barındırdığını bilmenizi istiyorum. Hem kullanım problemleri, hem alerjik reaksiyonlar, hem o rahatın getirdiği kolaylık, konforun getirdiği umursamazlık oluşuyor. Hepimizde oluşuyor. Ben de sizlerin yaşında olsam bende de olacağına eminim. Sizden ricam kontak lens için acele etmeyin. Başlayan kontak lensi verdiğim arkadaşlarım her zaman oluyor. Annelerin, babaların, çocukların olgunluğunu, sorumluluğunu onayladığı dönemlerde daha genç yaşlardaki arkadaşlarıma da kontak lens verdiğim oluyor. Bazı e, sporu hayatına profesyonelce almayı düşünen arkadaşlarıma genç yaşlarda e, kontak lens verdiğim oluyor. Ama bu hepimizin, gerek ailelerin, gerek benim, gerek de bu arkadaşımın hayatına ekstra bir sorumluluk yüklüyor. Bu sorumluluğun peşinden gidilmezse çok dramatik tablolar karşımıza çıkabilir. O yüzden kontak lens konusu güzel bir kullanımı, rahat, modern, havalı kabul ediyorum. Ama onun kuralları içinde, sistematiği içinde kalmalıyız. Erken başladık, kötü kullandık. İşte arkadaşım hiç çıkarmadan kullanıyor. Evet, ama bu bir risk göze almak. Bir problem yaşarsak bir daha aç o lensi kullanamayacağız. Hatta hepinizin bana sorduğu o lazer cerrahisi var ya, o gözümüzde kalmış bir hasar yüzünden yapılamayabilir. Bu yüzden kontak lens doğru, güzel, zamanında söylenildiği miktarlarda. Konuştuğumuzda anlattığımız kurallara uyarsanız hiçbir sıkıntımız yok canım arkadaşlarım.